Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Didem e, bir sağaltım uzmanı ve sağaltım profesyoneli olarak, meslektaşım olarak e, pankreas başı ameliyatı olmaz, olmak zorunda olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Pankreas başındaki kitleler iyi huylu da olabilir, kötü huylu da olabilir. Özellikle senin gibi genç hastalarda pankreas başındaki kitleler eğer iyi huylu olduğunu, yani kistik olduğunu düşünüyorsak I P M N dediğimiz o sümüksü kötü huylu yapıya dönüşebilir.
Hı hı.
O yüzden de bu düşüncelerle bu pankreas başındaki kitle için sana Whipple ameliyatı yapma kararı aldık.
Hı hı.
Ama bizim gibi profesyonellerin en büyük hatası, hani sen tüm ameliyatı zaten biliyor musunuz gibi düşünüp sana anlatmadan masadan kaldıracaktık.
Evet.
Ama sen de bana, hocam bana cahile anlatır gibi e, takipçilerimiz ve hastalarımız hakkını helal etsin.
Aynen. Anladım.
Hani kafası çalışmayan birini anlatır gibi anlatır mısın dedin. Teşekkür ediyorum. Madem sana bu e, pankreas başındaki bu kitle için Whipple ameliyatında hangi organları alıyoruz diye e, merak ettin.
Evet.
O zaman Whipple ameliyatı hangi organları alınır diye ben sana çizerek göstereyim. Benim çizimlerim biliyorsun meşhur.
Tamam, çok teşekkür ederim. Evet, biliyorum.
Şimdi Didem, şöyle sana şurada şöyle portal ven dediğimiz şöyle dalaktan gelen damarla birlikte şurada dalak olsun.
Hı
Şu karaciğeri şöyle çizmek istiyorum.
hı.
Çünkü bizim karaciğer ana şeyimiz olarak hareket noktamız gibi göstermeye çalışıyorum.
Hı
Portal ven bu. Burada sana göstermem gereken ikinci şey de şöyle karaciğerde üç boyut vermek istiyorum. Kırmızıyla da şöyle şurada atar damarı çizeceğim. Evet, kırmızıyla çizdim. Şurada gastroduodenal, şurada splenik arterle birlikte şunu da çizeyim. Evet, bu da güzel oldu. Ve ondan sonra da sarıyla bulamayacağım için şu safra kanallarını şuradan şöyle çizeyim. Sarı şey bulabilirseniz arkadaşlar, şurada pankreas kanalı.
hı.
Şurada safra kanalları. Bunu da çizdim.
Hı hı.
Şurada da bir safra kesesi yapalım. Bak, safra kesesi yerini sevdi, gördün mü? Tam yeri burada bak.
Evet.
Kurban hayvanlarında da yeri tam orada biliyorsunuz.
Evet.
Sevdi. Bir tane Bob bilmem kim vardı bu.
Hı
T R T gider resim çizerdi, onun gibi oldu. Şöyle şurada da mideyi çizeyim. Bak, dalağın önünde durur.
hı.
Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle ince bağırsaklar çizeyim. Bak, çok güzel çizdim. Mideyi de güzel çizdim. Gördün mü? Şöyle eğer sarı renk bulsaydım ben, arkadaşımız bulurdu sarı renk. Şöyle şurayı da neyse şu pankreası midenin arkasında pankreası da çizelim. Şimdi sana göstermem gereken durum şu.
Safrayı şu kurşun kalemle şöyle çizdim bak. Şöyle de çizdim. Şu pankreas kanalını da çizdim. Şu mideye de geldik ya. Şurada bak pilor dediğimiz midenin böyle çıkışını kapatan bir yer var. Şurada şuraya kadar on iki parmak bağırsağı bu. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz biliyor musun? İlk işimiz safra kanalını yerinden çıkarıp safra kesesini şu safra kanalını şuradan kesiyoruz. Birincisi. Bak safra kesesini kestim. İkincisi şuradan kestim safra kanalını. Safra kesesiyle birlikte bu kanal çıkacak sarıya. İkincisi midenin şurası piloruydu ya.
Hı hı.
Midenin çıkışının kapağıydı ya. Bunun yaklaşık bir santim altından şu midenin on iki parmak bağırsağı şuradan da onu kesiyorum. O beklesin.
Hı hı.
Şuradan bak kestim onu. Üçüncüsü de pankreası şuradan kestim. Şurada bak içinde kanalda durdu.
Hı hı.
Onu da kestim. Sonra safra kesesiyle birlikte bu safra kanalları ile birlikte bu pankreasın başı ile birlikte şuraya kadar geliyorum. İnce bağırsağı da şuradan bir yerden kesiyorum şöyle. Bu da geldi.
Hı hı.
Sonra şuralardan şuralardan şunu kesiyorum. Ve en sonunda şu pankreasın şurasından midenin koruyorum. Mideye hiç zarar vermiyorum.
Hı hı.
Bu çok önemli. Fizyolojik pankreas ameliyatı bu. Pilor,
Hı hı.
preserving, preserving, prezervatiften aklına kalsın, korumaktan.
Koruma. Hı hı.
Pilor, preserving, pankreatikoduodenektomi dediğimiz üç B bir D'li isim bu. Bunu buradan da kesiyorum. Sonra bunu da buradan kestim ya. Sonra şurayla birlikte şu on iki parmak bağırsağıyla, pankreasın başıyla birlikte safra kesesiyle safra kanallarına adeta otoyolun kavşağındaki tüm kanalları çıkarıyorum.
Hı hı.
Sonra da geliyorum şu ince bağırsağın ucunu şurada şöyle kıvırıyorum. Bak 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 kıvırdım. Şöyle de kıvırdım bak. Gördün mü?
Hı hı.
Şurayı çıt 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 dikişlerle, çıt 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 dikişlerle ve şu kanalda tık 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 dikiyorum. Bak pankreas tamir ettim.
Hı hı.
Sonra da geliyorum şu safra kanallarına tık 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 dikişlerle burayı da tamir ettim. Şimdi pankreas sıvısıyla birlikte safra sıvısı ikisi yan yana buradan aktı. Sonra da şu mideyi şöyle geldim. Şuradaydı ya ucu.
Hı hı.
Onun ucunu şöyle uzatıyorum şuraya. Bak şimdi. Şurası da bir şey. Pilor. Şöyle getiriyorum onu da. Şöyle. Şöyle getiriyorum onu da. Şuradan da tık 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 onu da dikiyorum.
Böylelikle midedeki yediğin yiyecek yolculuğu böyle devam ediyor. Safra ve pankreas yolculuğunu böyle devam ediyor. Hiçbir organla zarar vermeden tüm organla mideni, safra yollarını, pankreasını ve ince bağırsaklarını koruyarak Pylor Preserving Pankreatikoduodenektomi ameliyatı yapıyorum. Aslında Whipple ameliyatını bundan e, neredeyse elli altmış yıl önce, yetmiş yıl önce yapıldı. O yapıldığı tarihten bu yana artık bu Whipple ameliyatı gerçek Whipple diye yazılan ameliyatı yapmıyoruz. Pek çok iyi, bu işi iyi yapan adam. Organ koruyucu ameliyat yapıyoruz. Bak tüm organları koruyup kanalları yerine yaptım. Netekim senin şurada bir kitle vardı, kistik.
Hı hı.
Bu kistik kitleyi bu pankreas başıyla almış olacağız.
Tamam. Teşekkür ederim.
Anlatabildiğim biraz karamalı, karalamalı oldu ama anladık.
Yok, anladım anladım ben hocam. Ay,
Videoyu baştan sonra organ koruyucu ameliyat için buradasın sen.
tamam.
Anladın mı?
Hı hı.
O yüzden bu videoyu baştan sona tekrar tekrar incelediğimizde avantaj sağlarız diye düşünüyorum. Gelmiş geçmiş olsun. Ben de bu çizimimi imzalıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bugünün tarihi neydi?
on dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç.
on dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Ben de bu şeyimi şey yapıyorum. Hmm, size vermek istiyorum ama stajyerimiz Nihan'a vermek istiyorum.
Bana veriyorsunuz değil mi?
Senin için bir daha çizmek istiyorum. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.